Merhaba sevgili arkadaşlar. Olimpiyat hazırlık çalışmalarımıza devam ediyoruz. Üçüncü çalışmamız. Yukarıdaki verilen tabloda ardışık sayılar sırasıyla yazılmaktadır. Buna göre yüz yetmiş beş sayısı kaçıncı satırda olur diyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz tablolarda satır ya da sütunlardan biri dikkatimizi çekmeli. Ona göre işlem yapmalıyız. Baktığım zaman en sondaki satır dikkatimi çekti. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. E bunlar altının katları. O zaman biz yüz yetmiş beş sayısına en yakın altının katını düşünelim. İlk aklıma yüz seksen gelirdi. Çünkü yüz seksen olduğu satır yüz yetmiş dokuz, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş yedi. Şimdi bakın her satırda altı sayı var. yüz yetmiş altı ve yüz yetmiş beş. Dolayısıyla altıncı sayımız da yüz yetmiş beş olduğu için aynı satırda oldu. yüz seksen altı çarpı otuzdur. Bu durumda e, altının birinci katıydı, altının ikinci katı, altının üçüncü katı, altının dördüncü katı diye gidiyordu. otuzuncu satırda yüz yetmiş beş sayısı olur. Yukarıda verilen tabloya göre sekiz yüz sayısı kaçıncı sütunda bulunur? Sütun olarak soruyor bu sefer. Şöyle bir dikkatli bakalım yine. Mesela A'ya dikkat edersek dokuz, on yedi, yani bir boş bir dolu geliyor. Şimdi dokuz, sekiz çarpı bir artı birdir. on yedi, sekiz çarpı iki artı birdir. Şimdi biz buradan devam etseydik eğer, bakın yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, tekrar buradan devam edecekti. yirmi beş, sekiz çarpı üç artı birdir. Şimdi biraz daha dikkat edersek bu ikinci satırdı. Bu dördüncü satır. Bu altıncı satır. Bakın hep sekizin kaçıncı katıysa onun iki katı olan satırda oluyor. O zaman şöyle düşünelim. sekiz yüz sayısı sekiz çarpı yüzdür. sekiz çarpı yüz olduğu için dolayısıyla biz bunu sekizin katına denk gelecek. sekizin katları da sekiz K artı birler. Şöyle diyelim biz. sekiz K artı birler A idi. E, bir gerisi olacağı için arkadaşlar o zaman sekiz K'lar da otomatikman B'de olacaktır. Bu durumda sekiz yüz sayısı B'inci sütunda olur. Yukarıdaki tabloda verilen şekilde yukarıdaki tablo verilen şekilde devam ettiğinde beş yüz sayısı kaçıncı satırda yer alır diyor. Şimdi tablomuza dikkat edersek şöyle sarmal bir şekilde devam ediyor. Şimdi tekrar buradan on üçten başlıyor. Çünkü buradan yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diye devam etseydik sonra yirmi beş, yirmi altı yukarı çıkacaktı. Dolayısıyla aynı hareketi burada da yapabiliriz. Buradan şunu fark ettik. Her on ikinin katında bir başa sarıyor. Yani şurası bizim kesişim noktamız. O zaman biz beş yüz sayısının on ikiye bölümünden kalanı bulmalıyız. dört kere on iki kırk sekiz. yirmide on iki bir defa. Kalan sekiz olur. O zaman demek ki kırk bir defa bu işlem başa dönüyor. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci de kalıyor. Bu beş yüz sayısı olur. Dolayısıyla B satırında yer alır. Devam edelim. Yukarıdaki verilen tabloda çift sayma sayıları belli bir kurala göre dizilmektedir. Buna göre bin sayısı hangi sütunda olur diyor. Şimdi tabloda ilk dikkatimi çeken A ve E sütunları oldu. Çünkü burası sekizin bir katı, sekizin üç katı, burası sekizin iki katı, sekizin dört katı. Eğer devam etseydi sekizin beş katı, sekizin altı katı. Yani sekizin tek katları E sütununda, sekizin çift katları A sütununda yer alacaktı. Bu durumda bin sayısı zaten bildiğimiz bir değer. sekiz çarpı yüz yirmi beş. Dolayısıyla sekizin bir tek katı. O zaman otomatikman cevabımız E sütunu olacaktır. Yukarıdaki tabloda tek sayma sayıları belirli bir kurala göre dizilmiştir. Bu yazma işlemi devam ettirildiğinde bin beş yüz doksan dokuz sayısı hangi sütunda görülür? Yine şöyle dikkatli bir şekilde bakalım arkadaşlar. Evet, dikkatimizi çeken A ve E sütunları oldu. Mesela bu sekizin bir katından bir eksik, sekizin üç katından bir eksik, sekizin beş katından bir eksik. Mesela sekizin iki katından bir eksik, sekizin dört katından bir eksik. O zaman demek ki sekizin tek katlarından bir eksik olanlar E sütununda, sekizin çift katlarından bir eksik olanlar A sütununda. Şimdi bin beş yüz doksan dokuz sayısı yaklaşık olarak mesela bildiğimiz bir değer. sekiz çarpı iki yüz bin altı yüz yapar, bir eksiği. O zaman bu ifade sekizin çift katının bir eksiği. E tam bizim istediğimiz yere denk geldi. sekizin çift katlarının bir eksiği nereye denk geliyordu? A sütununa denk geliyordu. O zaman demek ki cevabımız A sütunu olur. Geçelim. Yukarıda verilen sayı piramidine göre yüz sayısı kaçıncı satırda görülür diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar biraz dikkat edersek şu sayılar dikkatimizi çekti. Bunlar biliyorsunuz üçgen, üçgensel sayılardır. Bu bir, bu bir artı iki, bu bir artı iki artı üç, bir artı iki artı üç artı dört bu şekilde devam ediyor. Buradan şunu anlamışsınızdır. Birinci satır bir ile ikinci satır iki, üçüncü satır üç, dördüncü satır dört. O zaman demek ki n'inci satır olduğunda da yani burası birden n'e kadar sayıların toplamı şeklinde olacaktır. Şimdi biz o zaman şöyle diyelim. Bu satırın toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Biz bunun yüze yakın olmasını istiyoruz. O zaman n çarpı n artı bir iki yüze yakın bir sayı olsun. Bu arada her satırda kendisi kadar sayı olduğunu unutmayalım. E şimdi n çarpı n artı bir iki yüze yakınsa on dört çarpı on beş iki yüz on yapar. Evet, on dört çarpı on beş diye düşünebiliriz. on üç çarpı on dört daha küçük yapar. Şimdi on dört çarpı on beşi neden aldım? Çünkü bu toplamın sonucu iki yüz on yapar. E, toplamını istediği için tabii ki yarıya bölecektik. O zaman bizim on dördüncü satırımız yüz beş ile biter. E şimdi biz geriye doğru bu satırda şöyle yanına yazalım. Bu on dördüncü satırımız. on dördüncü satırımız birden on dörde kadar sayıların toplamı ve burada on dört tane sayı var. on dört tane sayı olduğu için yüz dört, yüz üç, yüz iki, bakın yüz bir, yüze ulaştık. Daha sayıları devam ettirecektim. Dolayısıyla yüz sayısı arkadaşlar on dördüncü satırımızda yer alır. Yukarıdaki şekilde pozitif tam sayılardan bir üçgen inşa edilmektedir. Buna göre bin dokuz yüz doksan dört sayısı kaçıncı satırda görülür? Şimdi burada sevgili arkadaşlar devam ettirseydik. Şimdi on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı olacaktı. Bu şekilde devam edecekti. Bakın bir şeyler çıktı ortaya. Birinci satır birin karesiyle bitmiş. İkinci satır ikinin karesiyle. Üçüncü satır üçün karesiyle. Dördüncü satır dördün karesiyle. O zaman hangi satırı istiyorsak o sayının karesiyle bitecektir. Şimdi biz bin dokuz yüz doksan dört sayısını istiyoruz. O zaman bin dokuz yüz doksan dört sayısı n kare ile n artı birin karesi arasında bir yerde olur. Şimdi o zaman tahmin yürütelim. iki bin sayısına yakın kırk beşin karesini biliyoruz arkadaşlar. kırk beşin karesini hesaplayalım hemen. iki yüz yirmi beş, dört kere kırk beş, yüz seksen. Evet, iki bin yirmi beş. Şimdi iki bin yirmi beş sayısı bin dokuz yüz doksan dörtten büyük. Peki kırk dördün karesine bakalım. Çünkü bir öncesi kırk dördün karesi olacak. yüz yetmiş altı, yüz yetmiş altı yapacak. Toplayalım. altı, on üç elde var bir. bin dokuz yüz otuz altı. Evet, bunu da böylece bulmuş olduk. bin dokuz yüz otuz altı. O zaman şimdi en son şöyle düşünelim arkadaşlar. Burası bin dokuz yüz otuz altı ile bitecek. kırk dördüncü satır. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz yedi ile başlayıp nokta nokta iki bin yirmi beş ile bitecek kırk beşinci satır. E, bin dokuz yüz doksan dördün bu ortada bir yerde olduğunu zaten anlamış olduk. Dolayısıyla cevabımız kırk beşinci satır olur.
Yukarıdaki verilen tablodaki kurala göre iki bin yirmi kaçıncı sütunda yer alır diyor. Evet arkadaşlar, tablomuza bakalım. Şimdi ilk dikkatimizi çeken yine bir ile başlamış, iki ile başlamış, dört ile başlamış, sekiz ile başlamış, on beş ile bittiğine göre on altı ile başlayacaktı. Buradan on yedi devam edecekti. O zaman otuz bire kadar buradan otuz iki ile devam edecekti. Şimdi birinci sütun bize bazı konularda bilgi veriyor. Bu ikinin sıfırıncı kuvveti, bu ikinin birinci kuvveti, ikinin karesi, ikinin küpü, iki üzeri dört şeklinde devam ediyor. Peki dikkat edersek ikinin sıfırıncı kuvveti birinci satır, ikinin birinci kuvveti ikinci satır, ikinin karesi üçüncü satır, ikinin üçüncü kuvveti dördüncü satır. Yani n'inci satır iki üzeri n eksi bir ile başlayacaktır. Buradan en azından bunu anlamış olduk. Şimdi biz ikinin kuvvetlerini biliyoruz. Hatırlayalım. bir, iki, dört, sekiz, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bin yirmi dört ve iki bin kırk sekiz. Şimdi bu ikinin sıfırıncı kuvveti, bu ikinin birinci kuvveti, ikinin karesi, işte küpü dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu ikinin onuncu kuvveti, bu da ikinin on birinci kuvveti. Ne demiştik? bir eksi olduğu için bu on birinci satır, bu ise on ikinci satır. Yani on birinci satır bin yirmi dört ile başlıyor, on ikinci satır iki bin kırk sekiz ile başlıyor. Bu şu anlama gelir. Bizim iki bin yirmi sayısı o zaman hangi satırda olur? İster istemez on birinci satırda olur. Şimdi bu işlemi yapalım. on birinci satırımızın son sayısı iki bin kırk yedi olur. Şimdi on birinci sayı, satırımızın ilk sayısı bin yirmi dört olur. Şimdi dikkat ederseniz her satırda bir eksiği kadar, mesela bin yirmi dört ile başladığı zaman o satırda bin yirmi dört tane sayı olur. Yani bundan sonra iki yolla çözebilirsiniz. iki bin yirmi ortalarda bir yerde. O zaman iki bin kırk yediden iki bin yirmiye gelmek için yirmi yedi sayı geriye gelmem lazım. E şimdi burada bin yirmi dört tane sayı vardı. O zaman yirmi yedi sayıyı çıkarırsak dörtten yedi çıkarsa on dörtten yedi çıkmış olur yedi. birden iki çıkmazsa on birden çıkar dokuz. dokuz yüz doksan yedinci sayımız iki bin yirmi olur. Yani bunu tersten de hesaplayabiliriz. iki bin yirmiden bin yirmi dördü çıkararak da hesaplayabiliriz. Şöyle o da ilk sayımız iki bin, bin, şey, bin yirmi dört, son sayımız iki bin yirmi. iki bin yirmiden bin yirmi dördü çıkaralım. Bakın altı, on birden çıksa dokuz, dokuz. Evet, dokuz yüz doksan altı. Ama bin yirmi dördün kendisi de var. Onu da ekleyelim. O zaman dokuz yüz doksan yedinci sayı yine iki bin yirmi sayısı olur. Peki arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiş. Üçüncü dersimiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.